Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Good Game kanalından Ömer Faruk. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Ee, serinin devamı kesinlikle gelecek. Tek bölüm olarak geçmeyeceğiz. Ee, çünkü sizin de beğenebileceğinizi düşündüğüm bir oyun. Zaten Clash of Clans oynayanların birçoğu bu oyunu biliyor. Ee, şöyle öncelikle bu bir kart destesi oyunu. Bilmeyenler için anlatayım, ne olur ne olmaz da. Bu bölümden kendinize kart satın alabilirsiniz. Bu bölümden kartlarınızı güçlendirebilirsiniz. Mesela bunu yükseltmem için dört yüz altın lazım. Bende yüz iki var. Ee, şurada görmüş olduğunuz gibi yirmi beş X P veriyor. Bu X P'leri toplayarak level atlıyorsunuz ama level atlama kesinlikle Clash of Clans'taki gibi kolay değil. Baya baya zor. Ee, ben beş level'ı bu üçüncü günüm. beş level oldum. Ama ben tabi, e, bu ilk hesabım değil, ikinci hesabım Clash Royale'da. Bu yüzden daha deneyimliydim. Daha çabuk atladım. Oyuna ilk başlayanlar level atlamada çok sıkıntı yaşayacak. Ee, çok sinir olacak. Şöyle direkt, e, bu bölümü anlatayım size bir de. Burada kupa gösteriyor. Mesela, e, şu an Clash Royale'ın en iyisi on üç level. dört bin dokuz yüz kupada. E, helal olsun. <laughs> Baya baya iyi. Önceki sezon yirmi üç. En iyi sezonu yirmi üçmüş zaten. Ama bu sezon birinci sıraya düşmüş. Ya şey gelmiş yani. Favori kartı Silahşör. iki bin yüz altmış dokuz galibiyeti var. yedi yüz on defa, e, üç kuleyi de yıkmış. Birazdan oyun oynarken göstereceğim o üç kuleyi. En yüksek kupası dört bin dokuz yüz bir. Şu an geçmiş onu aslında. Ama güncellenmemiş herhalde. iki bin üç yüz elli sekiz kart bağışı var. Bayağı varmış. Tüm kartları var. elli dörtte elli dört tamamlamış. Favori kartı da Silahşör. Evet. <laughs> Biz beşlerde dolaşalım böyle. Ee, şurada görmüş olduğunuz gibi taç sandık var arkadaşlar. Oyun oynadıkça üç kule dediğim şeyi yıkıp, e, taç kazanıyorsunuz ve bu şekilde bu ücretsiz sandığı açabiliyorsunuz. Ücretsiz sandıklar üç saat, e, elli dakika yok. Tam dört saat, e, bekliyorsunuz ücretsiz sandıklar için. E, şimdi buradan da sandık açabilirsiniz de ben, e, elmas harcamak istemezdim ama sizin için şöyle altın, barbar ve okçu kartı kazandım. Ee, arkadaşlar paranız yetmediği zaman mesela bastınız diyelim, buradan, e, eksik, hani eksikse paranız elmas vererek bunları tamamlayabiliyorsunuz. Mesela ben bunu elmas verdim, tamamladım. Zaten çok sinirim bozmuştu. Bayağı <laughs> zamandır orada duruyordu. X P de kazanmış oldum. on X P de geldi. X P kazandıkça level atlıyorsunuz. Clash, e, of Clans'ta kadar kolay değil.
Şimdi sizlerle birlikte bir savaş yapalım. Evet. Bana şu ana kadar hiç, hiç Türk denk gelmedi. Full yabancılarla savaştım. Bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar, bu kesinlikle sizin en büyük sorunuz olacak. Bu tür kule koydukları anda onları yıkmayı e, ihmal etmeyin. Çünkü onlar geldikçe mesela ben şu an devi yolladım. O devi rahatlıkla al- alabilecek derecede. Şu prens mesela, o da çok e, güçlü bir kahraman. Yani kart diyeyim. Evet arkadaşlar, herhalde ilk kulemizi tamamlayacağız diyecektim ki baya zor. Hadi. Aa. Valkyrie at- atması çok iyi oldu orada da. Ee, Valkyrie şu an bana bir şey yapamayacak çünkü savunma koyacağım. Ee, her zaman kartlarınızı savaş olarak kullanmayın. Ee, arada bir savunma olarak da kullanın. Mesela ben devi bazen bırakıyorum oraya. Bir sürü şey salıyor oraya. Devi bırakıyorum. Sonra bir e, alev top, alev topu bırakıyorum ve hepsi yerle bir oluyor. Bence gayet de mantıklı bir şey. Ah. Şunları bırakmasını istemiyorum. Prensesi atarken tam önüne bir şey koyuyor. Saldıramıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. İşte tabi bunları ben de yapıyorum. O da sinir oluyor. <laughs> Zaten bunları yapmazsanız e, kazanma oranınız yüzde sıfır. Arkadaşlar ben şöyle bir şey atacağım. Dördüne birden zarar vereceğim diyecektim ki biri parçalandı. Keşke sadece Barbar Kulesi'ne atsaydım. Çünkü e, şimdi şu top da aktif oldu. Daha çok hasar verecek. Bu arada ben <laughs> buraya bakmayı unuttum. Herhalde kaybedeceğim. Aslında şey yapabilirim. Bir tek oraya e, bir kule alırsam ben direkt oradan açılabilirim. Adam e, daha bana saldırmakla meşgul. Görmüyor beni. Aa, yanlış kartı koydum. Vurun lan. <laughs> Çok yanlış koydum onu ya. Şimdi arkadaşlar e, şu adamın yaptığı çok iyi aslında. Ben de koyayım ya. Dur. O Goblin evi koyarak Goblin üretiyor. Ben daha önce koymadım. Adam bir de barbar e, evi de almıştı. Adam çok şanslı diyeyim bana karşı. Çünkü benim o, onu şey kışkırtacak kartlarım yoktu. Yani kendimi savunabileceğim kartlarım yoktu ona karşı. Gayet iyi dizmiş diyebilirim. Üf. Çok sinir oldum ben bu adama ya. Hiç iyi olmadı aslında bu adamın bana saldırması. Re- report oldum ya. <laughs> Aa, maç bitti. Aa, son kulemi yok etmedi. Bu iyi oldu.
Bunu beğendim. Eksi yirmi dört yedik ama. Evet arkadaşlar, işte bu şekilde bir, e, şey oraya gitti. Taç gitti. Çünkü ben sadece tek kulesini aldım. Adam benim iki kulemi aldı. Adama iki taç gitti. Eğer ki burada boş yeri varsa. Bu da, e, her bir günde bir açılıyor. Bir gün kullanmazsanız, e, ertesi gün tekrar iki hak olarak size geri dönüyor. Bu yönden de gayet iyi. Burada, e, oynadığınız oyunlar var. Bu gelen kutusunda güncelleştirmeler var. E, oyunu ilk başlattıklarında çok güçlü kartlar vardı. E, dengeledikleri için şimdi gayet iyi oldu. Mesela o attığım prens tek seferde, e, şey tek seferde gidip üç defa bir kuleye vurduğu zaman o kule kesinlikle yıkılıyordu. Yani yerinde durma imk-, imkanı yoktu. E, burada Clash of Clans'ta da olduğu gibi tamamladıkça, yani bir şey, onların verdikleri görevleri tamamladıkça elmas kazanıyorsunuz ve deneyim kazanıyorsunuz. beş tane var burada. Şeyi anlamadım ben. Hepsini tamamladıktan sonra bir daha gelmeyecek mi yani? Çünkü beş tane çok az bir oy, bu oyuna göre hele ki. Supercell'in yaptığı, e, oyunlarda en beğendiğim şey de hepsi strateji, yani düşünce oyunu. E, bu yüzden hepsini oynayabilirim Supercell'in yaptığı. Bir tek, e, bir Hay Day diye bir oyunu var. Onu sevmedim. E, buradan işte klan demiştik. Kendi klanınızı kurabilirsiniz. Herkesin bağışı burada gözüküyor. Ben de iyi bir yerdeymişim. on altıncıyım klanda. Klan elli kişi. Evet arkadaşlar, e, Clash Royale böyleydi. Serinin devamı gelecek. Beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz beğenme butonuna basın. E, yorumlarınız bizim için çok değerlidir. Kanala abone olmayı unutmayınız. Serinin devamında görüşmek üzere.